Gaziantep Devri Alem Para Müzesi iki bin beş yılında önce sergiler halinde, sonra da iki bin yedi yılında da bu görmüş olduğumuz Yahudi Mahallesi'nde eski bir Yahudi konağında faaliyet göstermeye başladı. Para müzemiz dünyada ilk ve tektir, örneği yoktur. Biz burada gayemiz ilim dağıtmak, gelecek nesillere dünyanın en büyük para arşivlerinden bir tanesi oluşturmak. Biz bunu şu anda amatörce yapıyoruz. İnşallah e, yakın tarihte e, oğlum Hollanda'dan Gaziantep'e gelecek. E, Hollanda'ya biz bunu vereceğiz müzeyi, çünkü benim e, mirasım, yani e, oğlum Hollandalı olduğu için Hollanda ile beraber çalışmaya karar verdik. Bizim gayemiz burada tamamıyla eğitim, e, para bilim dalı olan numizmatik para bilimini yaygınlaştırmak. Yani kısadan eğitim. İnsanlar gördüğüne mi duyduğuna mı inanır? Biz görsel olarak insanlara ışık veriyoruz. Tüm branşlarda. Ve e, dediğimiz gibi e, yakın tarihte bir proje yapıyoruz şu anda. E, deprem olan on bir ilde biliyorsunuz ki şu anda sosyal faaliyetler çökmüş vaziyette. Biz bununla ilgili e, Hollanda'da Altın Lale ve Çanakkale müzemiz var. Bir arkadaşımızla beraber şu anda projelendirme aşamasına geldik. Eğer e, bize Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz e, bu deprem bölgelerinde bize yer gösterirse biz orada e, elimizdeki e, olan koleksiyondan, örneklerden verip e, deprem bölgelerinde müzeler açmak, bir kompleks düşünüyoruz. Onun için bütçemiz e, hemen hemen hazır gibi. E, dediğimiz gibi bakın siz bile Hasan Kalyoncu Üniversitesi'ne ben buna teşekkür ediyorum, hocalarınıza da. E, eğitime önem verdiğiniz için bak geldiniz, yeni şeyler yapıyorsunuz.
Tesadüfen burada. Biz branşları sormamıza gaye o. Yani mesela mimar olmuş olsaydınız ben size, bak Sigmund Freud burada. Görüyorsunuz.
Hmm.
Mesela mimar olsam biz mimarlık, desinatör olsam desinatörlük, kimyacı olsam paranın renkleri. Tamamıyla daha doğrusu para iki şeydir. Bir, ülkenin bağımsızlık sembolü ve turizm elçisidir. İki, insanların ruhu ve karakteri parada gizlidir. Paran olmazsa aynaya dahi bakmazsın. Tüm sevdikleri seni terk eder. Hani İbrahim Tatlıses'in bir şarkısı var biliyor musun? Tek tek diye. Onu bir dinleyin.
Evet.
Artık İbo'yu sevmem ama şarkı olarak da güzel yani. Neyse, turşu sever misiniz?
Teşekkür ederiz.
Paranın turşusu.
<laughs> Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
<laughs> E, koleksiyonumuz çok zengin. Ortalama üç buçuk ton nakit paramız var bizim burada. E, tabii biz parayı kiloyla, taneyle konuşuyoruz. Kiloyla, tonla konuşuyoruz. Koleksiyonumuz dünyanın en büyük para koleksiyonlarından bir tanesi. E, ve e, dediğimiz gibi bana bir ülke söylediğinizde biz hemen tak diye takdim ediyoruz. Çünkü kaybolmuş uygarlıklar, beylikler, sultanlıkların parası bize mevcuttur. Depremden dolayı tabii ki şu anda e, paralarımız bak burada, bu arada göstermiş şöyle görebiliyor musunuz? Bak burada bile para var. Yani örtünün altında para bile var. Sonra Cumhuriyet'in e, ilk paralarından bizde yoktur. Var ama pek nadirleri var. Çünkü Cumhuriyet paraları yaklaşık yüz yıl aşkın bir süredir yoktur. Mesela burada var Cumhuriyet'in ilk parası, hemen takdim edeyim size. Ama hepsi yoktur. Çünkü bunları bulmak nadirdir. Bakın biz burada bu Cumhuriyetimizin ilk bir lirası. Yani daha harf devrimi yapılmamış paramız. Bak burada. Arka yüzünde meclis var. Ya meclis var. Tabi bunların mesela bir livreden başlayıp da hepsi yoktur. Çünkü bazıları çalındı olanlar da var. Daha doğrusu koleksiyonda ben ne olduğunu bilmiyorum. Yani biz inşallah dediğimiz gibi bunları çocuklarımıza tamamıyla eğitim amaçlı. Ben ne söyleyeyim tekrar Hasan Kalyoncu Üniversitesi'ne ve rektörümüze ve diğerlerine, hocalarımıza teşekkür ediyorum ki eğitime ışık veriyorsunuz. En azından bu videoyu beş kişi de izlemiş olsa beş kişiye ulaşmış olacağız. Eğitim, eğitim, eğitim.
Uçak krizini çözen para bu. Biz bunu Rus Cumhurbaşkanı'na ve Rus halkına hediye ettik. Tarih bin dokuz yüz on. Yani şu görmüş olduğum para yüz on üç yaşında olan bir para. Ve e, Putin beni aradı teşekkür için. Hatta Sputnik'te de çıktı bu. Ve tüm dünya bu parayı konuştu. Hatta Google'a girdiğinizde Rusların aradığı para bulundu yazın, bu parayı anlatır. Sputnik bunu yayınladı.
Bu da orijinalinden birisi değil mi?
Orijinal tabii. Bende bundan belki bin tane var. Bakın bende her olan paradan en azından yüz tane vardır. Yani ben büyük düşünen bir adam, küçük değil. Neden Gaziantep'te bir para müzesi varsa, neden atıyorum işte Adıyaman'da olmasın veyahut da neden Fransa'da olmasın? Mesela Fransa'da bende bin yedi yüz doksan iki tarihli parası var, kağıt. Demek ki kağıt korunursa üç yüz yıl, dört yüz yıl, beş yüz yıl kurtlanmadan kalıyormuş. Hani kitap kurdu diyoruz ya, aslında kitap kurdu okumak değil. Kitap kendi kendine kurtlanıyor. Yani kağıt kurtlanır. Tonlarca param var, çikolata alacak param yok.